Merhaba, günaydın, kolay gelsin.
Teşekkürler, günaydın.
Nasıl, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizin gibi güzel bir hanımefendiyi takside gördüm. <laughs> Taksicilik yapıyor.
Evet.
Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, ben pandemide başladım. Mart'tan beri taksicilik yapıyorum.
Ee, daha önce ne iş yapıyordunuz?
Turizm yapıyordum, turizm şoförlüğü.
O kadar kötü mü oldu bu işler?
Evet, pandemi bizi çok zor durumlara düşürdü. O yüzden biz de rızkımızı kazanmak için taksiciliğe başladık.
Daha önce e, taksicilere nasıl bakıyordunuz?
Ee, taksicilere nasıl bakıyordum? Ee, ürküyordum.
Taksilerden ürküyordunuz.
Evet, Türk.
Şimdi sizden ürküyorlar mı?
Hayır, hatta kadınlar bindiği zaman keşke hep taksici kadınlar olsa diyorlar. Bu da beni gururlandırıyor, onurlandırıyor.
E, kaç tane taksici var kadın olarak?
Ee, bildiğim kadarıyla yedi sekiz tane kadın çalışıyor.
yedi sekiz tane. Yevmiye mi veriyorsunuz? Arabası
Ee, şu an için e, pandemi sürecinden dolayı yirmi dörtte üç yüz seksen T L yevmiye ödüyoruz.
yirmi dörtte üç yüz seksen T L yevmiye diyorsunuz. Çıkarabiliyor musunuz?
Allah'ıma şükürler olsun. Sabah erken saatte çıkıyorum. Yemeği çıkarana kadar. Bir de insanlarımız sağ olsunlar beni ufak e, harçlıklarla <laughs>
Ha, o, o yüzden çıkar. Ama siz şimdi öyle deyince diğer şoförlere de haksızlık etmiş olursunuz. Çünkü çıkaramayanlar var. Onlarla ilgili ne diyorsunuz?
e, şükretmeyi bilsinler. Allah her şekilde yardımcıları olur.
Ama patronlar biraz gaddar olunca ne oluyor?
<laughs> Yani s- tabii taksicileri de anlamak lazım. Çünkü e, bu sektöre girdiğimde bana çok kolay gibi geliyordu ama taksiciliğin ne kadar zor olduğunu anladım. Çünkü her türlü insanla karşılaşabiliyorsunuz. Bu durum daha çok yoruyor ediyor.
Kaliteli yolcu var mı? Denk geliyor mu?
Yani şu an için yüzde doksanı kaliteliydi benim müşterilerim.
E, nerelerde oluyor mesela?
Ee, Beşiktaş bölgesi, Etiler, Bebek, Sarıyer bu gibi bölgelerde yüzde doksan kaliteli müşteriyle karşılaştım.
Kalitesiz insan nereden çıkıyor?
<laughs> Esenler, Bağcılar, <laughs> Gazi Osman Paşa <laughs> bu gibi yerlerde.
Çalışıyor musunuz oralarda?
Evet, çalışıyorum.
E, de, Bağcılar demişken, Bağcılar çetesi varmış. E, Sayın Ekrem İmamoğlu böyle bir şey dedi. Siz e, çeteyle karşılaştınız mı?
Karşılaşmadım. Bence onlar benimle karşılaşmasın. <laughs>
Ya e, taksicilik e, nasıl bir şey? Yani tarif eder misin? E,
Ya e, ben taksiciliği çok severek yapıyorum. Çünkü insanlar size baktığı zaman e, bir tebessüm ediyor. İnsanları tebessüm ettirebilmek benim çok hoşuma gidiyor. Düşünsenize sinirli bir adam geçiyor yoldan. Beni bir görüyor, iki defa bakıyor, şöyle bir tebessüm ediyor, gülüyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Maganda taksiciler var mı?
Fazlasıyla karşılaşıyorum.
Karşılaşıyor musunuz? Peki ne yapıyorsunuz onların karşısında?
Onlara karşı hiçbir şey yapmıyorum.
Hayır, onların karşısında ne yapıyorsunuz?
Selamun aleyküm diyorum.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Dayı çayınız var mı diyorum bana da.
Ha.
Oturuyorum, muhabbet ediyorum. Tanımaya çalışıyorum.
E, argo konuşanlar oluyor mu? Denk geliyor musunuz argo konuş?
Evet.
Ne yapıyorsunuz onların karşısında?
Anladıkları dilden <laughs> konuşuyorum.
Maçola mı? Ne, ne,
<chuckles> Bazen böyle tavrım falan değişiyor ister istemez. Çünkü bu sefer çok çiğneniyorsunuz. Birazcık, eee, onlar gibi olmaya çalışıyorsunuz.
ne,
Ama müşteriye karşı öyle değilim tabii ki. Ama yanlarında ben de birazcık daha böyle, eee, erkek gibi davranmak zorundayım.
şapka takıyor musunuz?
Yok, takmıyorum.
Tabii.
<chuckles>
Peki bayan sürücüler var, bayan taksiciler var. Kaç tane tanıyor musunuz onları?
Eee, bir tek Zehra ablayı tanıyorum. Bu işe de beni kendisi başlattı. Kendisi on iki yıllık taksici. Eee
Erkeklerin mesleğini almaya başladınız yani kadınlar olarak erkekleri.
Aynen. Ya, biz kadınlar her şeyi yapabiliriz ve ben kadınların korkmasını istemiyorum. Yolda kadınlar geçiyor, bana bağırıyorlar. "Korkmuyor musun, korkmuyor musun?" diye. Zaten bu zamana kadar hep korktuğumuz için başımıza her şey gelmedi mi? Bence korkmamamız gerekiyor.
Peki e, diğer meslektaşlar ne yapıyor size karşı davranışları? Yani yardımseverlik gösteriyorlar mı?
Eee, ş yani, şöyle söyleyeyim, Beşiktaş bölgesinde inanılmaz, eee, bana karşı çok iyiler. Eee, duraklarına gidiyorum, çaylarını içiyorum, eee, misafirlerini ben de alıyorum, ediyorum. Yardımcı oluyorlar yani bana. O konuda sıkıntım yok ama dediğim gibi, eee, daha çok böyle Esenler, Gaziosmanpaşa, Esenyurt gibi yerlere gittiğim zaman, eee, çok böyle farklı gözle bakıyorlar.
Kadın sürücüler mi daha iyi, erkek sürücüler mi daha iyi?
Kadın sürücüler tabii ki.
<laughs>
<chuckles> Ya, daha dikkatliler yani.
Kadınların kavga ettiğini gördün mü hiç trafikte? Birbirleriyle. Trafikte trafik kurallarını çiğneyen kadınlar oluyor, denk geliyor.
Tabii, çok gördüm, denk geldim.
Bir ne ne yaptınız? Ayırdınız mı?
Yok, güldüm geçtim.
Erkekler hep erkekler kavga ediyor diyorlar. Kadınlar aslında
Yok, kadınların kavgası daha kötü. Onlar direkt saç başa giriyorlar. <chuckles>
<laughs> kadınlar. Peki, peki İstanbul'da taksicilik yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, böyle hiç ben de sorayım. Hiç korkmadınız mı?
Hiç korkmadım.
Ya
Korksam zaten yapamam çünkü ben yirmi dört saat boyunca bu direksiyonun başındayım.
sabahın şu an kaçı? Ekmeğinizin rızkınızı.
Sabahın yedisi ama ben saat dört buçuktan beri çalışıyorum, gece dört buçuktan beri.
Bu arada merak edecekler. Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekârım. Allah'ıma şükürler olsun bekârım.
Bekar mısınız?
<chuckles> Eee, eskiden çok düşünüyordum evlenmeyi.
<laughs> Evlenmeyi düşünmüyor musunuz?
Bir yuva kurmayı çok istiyordum ama şu şartlarda maalesef evlenmek çok zor, geçinmek çok zor. Bir de bu dünyaya çocuk getirmek gerçekten çok zor.
Ev kira mı?
Kendi evimiz, Allah'ımıza şükürler olsun.
Kira olsaydı?
Çok zor. Çünkü benim babam Ortaköy'de işletme şefi.
Evet.
Eee, yani bu gibi bir yerde maaşı gayet iyiydi ama şu anda bin beş yüz yetmiş lirayla geçinmeye çalışıyor.
Evet.
Yani düşünün, benim babam bu haldeyken bin beş yüz yetmiş lirayla geçinmeye çalışıyor. Bu, ııı, şu halimizdeyken yani empati kurduğumuz zaman durumu kötü olan insanlar şu anda ne yapıyorlar ben çok merak ediyorum. Nasıl geçiniyorlar?
Kötü bir yıl. iki, iki bin yirmiye, yirmi yılına veda edeceğiz.
Hı hı.
iki bin yirmi birden ne bekliyorsunuz?
iki bin yirmi birden mi? Allah'ım biz dersimizi aldık.
Şu virüsü bizim başımızdan al. <laughs> Yani gerçekten akıllandık. Ee, <laughs> diyecek bir şeyim yok başka.
Ka- ka- kaç kardeşsin onu sormadık.
İki kız kardeşim, bir tane yirmi üç yaşında kız kardeşim var.
Çok
O da hukuk okuyor. Allah izin verirse savcı olacak.
çok güzel. Evet. Yani pandemi süreci böyle devam ettiği sürece taksicilik yapacak mısınız? Yani işiniz açık.
Yani tabii ki kendi işime dönmek istiyorum. Ama e, pandemi düzelene kadar mecburiyetten taksicilik yapmak zorundayım.
Taksici özetle desem kısa olarak nasıl özetlersin taksicileri, taksiciliği?
Ya,
Yani bakışınız değişti mi taksicilere karşı şu, şu dakikadan sonra?
yani taksiciler benim gözümde hep kötüydü. Ama e, taksicilerin içerisine girdiğim zaman bu fikrim yüzde yetmiş daha değişti. Yani yüzde otuz kötü kısmına denk geldim, yüzde yetmiş de iyi kısmına denk geldim. Yani kötü insanlar değillermiş. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. İyi, inşallah. Ne söylemek istersin İstanbul halkına, Türk toplumuna ne söylemek istersin? Pandemi sürecin boyunca neler yapmalı insanlar?
Ee, hayat paylaştıkça güzel.
Siyasilerden, siyasilerden beklentin var mı?
Paylaşmayı bilin. Bir beklentim yani
Biraz az yiyin. Ben söyleyeyim.
şöyle e, çok harman savuruyorsunuz.
Harıp harman savurmasınlar.
E, ben çok deli gibi para harcayan bir insandım. Pandemi sürecinde bir liranın bile kıymetini öğrendim.
Çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız, renk kattınız. Son olarak isminizi, soy isminizi alalım.
Seda Özcan.